Kız kardeşiniz bak uzaklaştırma kararı alırız, bir daha buraya yaklaşamaz mısın dedi.
Öyle dediler. Polis de ben yukarıda yokum.
Peki Ahmet amcacığım, şimdi sizin kızınız kız kardeş, kızın Fulya, kız kardeşin, kız kardeşinin kocası.
Hangisi? Hı, hı, hı. Kocası yok daha aşağıdaydı, aşağıya geldi işte.
Tamam neyse, bunların hepsi bir olmuşlar.
Neyse. Biri olmuşlar.
Sana doğruyu söylemiyorlar ve bir oyun oynuyorlar.
Söylemeye de evet. Oyun oynuyorlar.
Kız orada kalıyor, Antalya senin yanına gelmiyor.
Hı.
Kıbrıs'tayım numarası yapıyor sana.
Yapıyor. Hı.
Sen o kapıya gittiğinde ne oluyor ne bitiyor öğrenmek için seni de oradan uzaklaştırıyorlar.
Uzaklaştırdılar beni.
Sonrasında Fulya ile iletişim kurabildin mi?
Yok, kapattı tamamen. WhatsApp'ta her şey kapalı. Yok şimdi. Ha, aynı.
Telefonları da kapattı.
Yok, kapalı.
Peki halasının evinden niye ayrılmış?
Selen'le dövüşmüşler o gün. Gitmeye dedi. Ya dayım etme bak sen geçsin şey etme ben yarın geliyor alır giderim onu dedim. Onun işte ondan sonra öyle gittim ben oraya. O anda dövüşmüşler. Köpek saldırmış. Selen köpeği var. Çok kuvvetli bir köpek.
Evet.
Acaba dedim ben vurdu da devirdi mi? Düpleks ev ya merdivenden aşağıya düştü mü? Benim kız zayıf bir şey.
Hı hı.
Köpek vurursa düşer, ısırdı dayı dedi bana. O kadar duygum var. Ertesi günü gece yazmış mektuplar bir şeyler.
Bir veda mektubu yazmış.
Halasını koymuş. Hı, mektubu okudunuz mu bilmiyorum, mektuplar var. Ben okuyamıyorum onları.
Hı hı.
Ertesi gün aradım ben bunu. Annem bir taraftan arıyor.
Halasının evini de terk etmiş.
Terk etmiş ama annem de arıyor, ben de arıyorum. Bizim telefonları açmıyor. Çalıyor, açmıyor. Selen de aradım. Annen nerede kızım, açmıyor telefonu. Ben de bilmeyen dayı gitti, yok. Oğlunu arayan yok. Süleyman'ı enişteyi arayan o da yok. Bilmeyen nerede gitti. Akşam 9'una kadar. 9'undan sonra mesaj yazmış. Kızın evi terk etti. Mektup yazmış değil bu kadar. İşte ondan sonra bizim jeton düştü. Her şey bitti.
27 Kasım tarihinden bugüne kadar, yani 30 Aralık bugün, hiçbir haber yok.
Haber yok.
Yani yer yarıldı bu kız, yerin girdi.
Yok. Yok. Ha, girdi. Nereye gitti?
Şimdi eğitim hayatı olan bir kız bu.
Yalnız o... Hı.
Yani size böyle yalanlar söylemesi, halasında kalması, sizden düzenli para istemesi, Kıbrıs'tayım yalanını söylemesi, bu yalanı karşılıklı devam ettirmeleri, parayı siz sokağa çıkma yasağından dolayı sokağa çıkamıyorsunuz.
Hı. Evet.
Kime yatıttırıyordunuz?
Evet. Eniştem yatırtırıyorsun.
Parayı da oraya teslim ediyor.
Onu veriyorsun, elini veriyorum ben ya.
Ya.
Selen başka ne anlattı? Sizin iddianıza göre o ailede bir oyun oynanıyor.
Selen.
Sizin haberiniz yok ama Selen size her şeyi anlatıyor. Başka ne anlattı Selen?
En sonunda dayı ölürsem öldürürlerse öldürsünler dedi. Bu şekilde anlattı her şeyi.
Neden halasının evinde kalıyormuş?
Bir isim verdi mi?
İsim Selen'de her şey var yani. Yavuz abi kimse o mesajlar şeyler gördünüz mü? Okudunuz mu o şeyleri, resimleri?
Ben yok, özel yazışmaları okuyamıyorum ama sizin savcılığa vermiş olduğunuz
Tamam. Ha.
Dilekçede yazıyor.
Yavuz abi.
dilekçede Yavuz ismini vermişsiniz.
Yavuz abi bir de bir Yavuz abi diye biri var. Devamlı onunla konuşmuş, çok şeyler var. Çok önemli yani o yazışmaları tehlikeli yani. O adam da benim bir yeğenim daha var devlet hastanesinde. O Yavuz'un telefon numarasından girmiş şeylerine. İşte bunu burada şeysini alıyor hastanede.
Ne yapıyormuş peki bu adam? Tehlikesi
Evde de annem sinirinden kitaplarını çıkarmaya başladı oradan ne bir şey bulacağız diye.
Temin ediyor, madde kullanıyor. Evet. Evet.
Ahmet oğlum bir şey buldum ben dedi. Ne oldu anam? Poşetin içinde. Ulan bu tuz galiba anam. Yok. Bakıyor anam tuzlu değil. Gayı tuz oluyor ya. Bu tuz değil ne edeceğiz? Polisleri götürdüm. Baktılar bir şey de, anlamıyoruz biz bundan dediler. Şey gittim.
Hı hı.
Narkotiğe.
Hı hı.
Vardım oraya. Ondan biri kadar hallettim işimi. Sırayla bakmaya başladı. Onlar da bilemediler ne olduğunu. Ona büyük bir adam vardı. Onu gösterdi. Amcacığım üzülme otur bakalım şurada dedi. Çay verdiler, su verdiler bana. Kalp krizi geçirinden korkuyorsun da yani şey etme, heyecanlanma otur şuraya dediler. Ne işe?
Maddenin kullanımındaki bir malzeme kitaplarının arasında çıktı.
Ha, arasından çıktı ya. Ha, başka hiçbir şey bulamadık.
Yani bir tek onu buldunuz evde.
Onu bulduk.
Ama o bulduğunuz madde de ağır bir madde.
Ağır madde. Ne oldu Esra Hanım? Benim bacım ne zaman gideceksiniz Burdur'a? Ne zaman gideceksiniz Burdur'a gidiyoruz da üzüm alıver gel dedi. 15 tane gelecek kız da öyle konuştuk da. Üzüm, kuru üzüm seviyor. Bir de ceviz. Burdur cevizi. Daha önce de yaptık 15 tane hepsini doldurduk, yolladık. Kıbrıs'a gidiyor diye. Gitmedi. Şimdi bir tane daha 15 tane gelecek ya. Onu hazırlık yapıyoruz. Annem hazırlıyor, geliyor, geliyor, geliyor ya. Anasını ya.
Ah.
Aa, beni gönderdiler. Benim kız kardeşimle benim kız eve gelmişler. Anahtar var. Anahtarların yerlerini biliyor. Anam geldik annem, oğlum buraları karıştırdın sen dedi. Yo dedim ben hiçbir yeri görmedim. Oğlum bir şey olmuş bu evde dedi. Biz Burdur'a gitmişiz. Evvel üst üste kız kardeşim beni arıyor. Ben açmadım yoldayım. Direksiyon kullanıyorum. Anneme aç sen dedim. Aç ne olacak bakalım. Açtı. Neredesiniz? Biz Burdur'a gittik dedi. O bizim o anda ev girmişler.
Yani şimdi
Eve girmişler işte maddeyi mi aramaya geldi.
kız kardeşi Güliz Özdemir de lütfen söz hakkını, cevap hakkını kullansın.
Ne olduysa.
Yeğeniniz okula gitmiyor. Diyelim ki okulla ilgili bir sıkıntı yaşadı. Ya da ne bileyim eğitim hayatına devam etmeyecek. Bunu arkadan hani bu filmleri bu kadar oyunları çevirene kadar kardeşinize söyleyebilirdiniz. Fulya'nın eşyaların arasında
Esra Hanım bak. Kızım işte bak burada. Kardeşim benim bunu deveme bana.
yani narkotiğin vermiş olduğu bilgiye göre
Tarihi falan var. Bu çay bahçesi midir nedir burası bilmiyorum bak.
hı.
Aşağıda bak. Kızım bak yüzünü göstermemişler. Görüyor musun bak. Kız kardeşim çekmiştir bunu mutlaka. Bu nasıl olur bu kadar eziyet, işkence ya bu.
Ya kız bahçede çekilmiş bir fotoğraf karesini gösteriyor bize.
Ha. Elinde çay, elinde çaylar var.
Selen telefon hattında bütün bilgiyi de veren Selen aslında.
Çalışıyor orada.
Şimdi Selen'i yayına bağlayacağım. Siz bir soru sormuştunuz. Selen her şeyi biliyor dediniz.
Evet. Yani size başka ne anlattı Fulya'nın?
Ya da Selen'e soralım mı?
Evet artık.
Selen şu bak, kızım en son şeyde bana resmini göster dedim ben, işte bunu gösterdim. Gözleri bakışlara bak. Babam ne oldu sana böyle dedim ben, bir şey mi var sende, ağladın mı? Hayır dedi.
O fotoğrafı var mı burada?
Ha işte.
Ha, bu fotoğrafı var.
Bak, bak ne biçim değişmiş. Yavuz Kaya bu muymuş? Ana.
Yavuz Kaya da buymuş. Şimdi ekip arkadaşlarım fotoğrafı ekrana getirdiler.
Ha.
Bu ismi size savcılığa vermiş olduğunuz dilekçede de bu ismi vermiştiniz.
Ha, bu Yavuz Kaya. Ha.
Yavuz Kaya, Yavuz abi diye hitap ediyor.
Tamam. Yavuz abi diyor ha.
Selen merhaba.
Merhaba.
Hoş geldin yayına.
Merhaba, hoş bulduk.
Selamlar. Ya valla dinledikçe hem hayrete giriyorum hem de anlamakta güçlük çekiyorum.
Çünkü kimisi doğru, kimisi değil.
Efendim?
Dayım biraz karıştırdı lafları. Kimisi doğru, kimisi değil.
Tam net anlatamadı. Şimdi Selen, senin kuzenin Fulya babasına Kıbrıs'a gidiyorum diyor.
Evet.
Baba ona harçlığını gönderiyor. Kıbrıs'tayım, ders çalışıyorum baba diyor. Ama bu dönem aslında Kıbrıs'ta değil, sizin evinizde annenle babanla yani halasıyla eniştesiyle beraber kalıyor.
Bakın şöyle söyleyeyim. Bizim evimizde zaten sürekli kalmadı. Onun Kıbrıs'a gidiyorum dediği zaman bizim evimizde zaten 2-3 hafta kaldı.
Kaç aydır sizde kalıyordu?
Zaten valizlerini falan ben kendim taşıdım getirdim.
Hı hı.
Annemin babamın bir kabahati yok bunda. Ben kuzenimle çok yakın olduğum için eve gitmek istemiyorum dedi.
Nereden geldi sizin evinize? Selen, Fulya nereden geldi? Kıbrıs'tan size mi geldi? Başkasının evinden mi geldi?
Hayır, arkadaşların evinde kalıyordu zaten. Antalya'da arkadaşların evinde kalıyordu.
Kıbrıs'a hiç gitmedi.
Ne zaman gitti gitmedi orasını tam bilmiyorum ama yazın falan hep buradaydı, Antalya'daydı.
Peki Selen, şimdi sen aslında bana tüm bu hikayeyi anlatırsan, yani sen önce bildiklerini anlat, sonra ben sana sorular sorayım.
Ben anlatırım. Şimdi kız nasıl anlatayım? Dayımın yaşı malum, kızın yaşı malum.
Evet.
Kız şey istiyor hani, genç olduğu için gezmek dolaşmak istiyor.
Evet.
Dayımlar da biraz muhafazakar bir aile. O yüzden işte kız ilk başlarda ben de şeydi, arkadaşın evine gitti.
Hı hı.
O zamanlarda haberim vardı benim. Biz konuşurken diyorduk.
Ama bir şey diyeceğim. Şimdi Ahmet amca muhafazakar ve kurallar koyan bir adam ya baba olarak.
Aha.
Fakat tamam.
Babası olarak işte dışarıdan korumaya çalışıyor.
Fulya nerede okuyor?
Kıbrıs'ta okuyor.
Yani aslında ailesinden çok uzakta, farklı bir şehirde kendi hayatını kurmuş.
Evet. Evet.
O niye Kıbrıs'ta hem eğitim hayatına devam edip hem gençliğini yaşaması gerekirken Antalya'dan kopamıyor?
Orasını işte Fulya'yı bulursak onu soralım. Orayı ben de bilmiyorum inanın.
Peki pandemi döneminde yazın yanınıza geldi mi, okulda mıydı?
Gelmedi.
Yazın yanımıza gelmedi bizim.
Gelmedi.
Arkadaşların evinde kalıyordu. Biz.
Peki siz yazın kızınızı Haziran, Temmuz, Ağustos aylarında neredeydi kızınız?
Devamlı arıyorum. İyiyim.
Neredeydi?
Kıbrıs'tayım dedi.
Kıbrıs'taydı. Temmuz, Ağustos, Eylül, Fulya neredeydi? Selen?
Bizim evimize 26 Eylül'de o evinde kaldığı arkadaşlarla tartıştı. O evde kalamayacaktı artık. Gidecek başka yer yok. Dedim Fulya hadi babanın evine geri dön diye. İstemedi.
Pandemi döneminden beri aslında hep Antalya'da kaldı.
İstemedi.
Babasına Kıbrıs'tayım yalanını söyledi.
Evet evet. Kıbrıs'ta da okullar kapanınca başka bir arkadaşların evinde kaldı.
Peki annen baban niye onun bu yalanına ortak oldular?
Annemin babamın haberi yoktu bu işten. Sadece tek ben biliyordum. Annemin de haberi yoktu, babamın da haberi yoktu. Kimse söyleme dedi. Ben de kimseye söylemedim. İşte benim hatam bu. Keşke söyleseydim en başından.
Peki kaç hafta sizde kaldı?
Bizde 26 Eylül'de geldiğini biliyorum ama 2-3 hafta kaldı.
Peki siz, annenle Ahmet amca görüşmüyor mu kardeşler?
Görüşüyor.
Görüştüğünde Fulya bizde demiyor mu?
Biz hani dayımın kızacağını bildiğimiz için daha önceden şey demeye çalışıyorduk. Hani evine dön, evine git. Kendi isteğiyle dönsün istiyorduk evine.
Yani hayatım, senin annen de senin baban da Fulya'nın sizde kaldığını, saklandığını biliyor. Siz hep beraber ortak olup Ahmet amcaya bunu söylemiyorsunuz.
Hı hı.
Doğru mu?
Doğru ama siz işte dayımı tanımıyorsunuz. Fulya'yı bir daha okutturmazlar diye son senesi var diye biz sustuk.
Vallahi çok büyük oyun. Babanız da geliyor.
Evet.
Pandemi dolayısıyla adamcağız dışarı çıkamıyor. Parayı alıyor. Aslında elden götürüp verse daha yakın. Bankaya yatırıyorsunuz. Bankadan Fulya gidip parayı çekiyor.
Evet öyle.
Doğru mu?
Doğru.
İnsan bunu düşmanına yapmaz ya.
Niye para alıyorsunuz peki?
Parayı biz kendimiz yiyeceğimiz için almıyoruz. Okula yatırıyor kız bunu.
Vay anasını.
Ya okula yatırıyor da siz harçlık gönderiyorsunuz. Annem babam bu gerçeği söylemiyor. Fulya'yı okuldan alacaklar diye.
Evet biz korktuk. İşte Fulya'ya zarar verirler, okuldan alırlar diye söylemedik.
Peki ne oldu da sen 27 Kasım'da gelip dayına tüm gerçekleri anlattın?
İşte o bir ay bizde kaldı.
Hı hı.
O 15 Kasım gibi herhalde. O Yavuz Bey'le ben bizim eve gelmedi o gece.
Hı hı. Hı hı.
Buse diye bir arkadaş var. Buse'lerde kalacağım dedi bana.
Hı hı.
Herkese böyle dedi. Biz onu bekledik gece. Gene eve gelmedi. Ondan sonra ertesi günü öğlen gibi eve geldi.
Hı hı.
Hala Buse'lerde kaldığını iddia etti.
Hı hı.
Sonra işte Yavuz Bey'le o geceyi geçirdiğini ben öğrendiğimde artık dedim bu biz hani şey sanıyoruz.
Yavuz Bey'i tanıyor musunuz?
Akıllanır, tanımıyorum ben onu.
Yavuz Bey Fulya'nın nesi oluyor?
Aynı iş yerinde çalışıyorlar galiba. Onu o kadar bilmiyorum ben de.
Fulya ne iş yapıyor?
Fulya okul parasını biriktirmek için bir yerde kafede çalışıyordu.
Peki sevgililer mi? Yani aralarında bir gönül ilişkisi var mı?
Bilmiyorum, bana hiç anlatmadı. Yavuz Bey'in kim olduğunu ben sonra çok sonra öğrendim yani. O gece öğrendim.
Kim peki, anlatır mısın?
Onu da bilmiyorum ki, bize kim olduğunu söylemiyor. Vakit geçirmek için işte gittim diyor. Başka hiçbir şey söylemedi.
Kaç yaşında Yavuz Bey?
Hiçbir şey bilmiyorum. Sadece ismi Yavuz, o kadar. Ben resmini ilk defa televizyondan şimdi görüyorum yani.
Bu ilk defa resmini şimdi görüyorsun. Bu Yavuz'da kaldığını öğrendiğinizde sen gelip dayına her şeyi anlatıyorsun.
Hı hı. Evet, o zaman da artık dayıma anlattım olacak gibi değil diye.
Hı hı. Yani ne oldu da şimdi Fulya'nın yalanına hep beraber onu korumak adına ortak oluyordunuz. Fakat bir yerde başka birine gittiğinde siz onu korumaktan vazgeçtiniz.
Hı hı. Evet, öyle oldu.
Zaten arkadaşlarında kalıyormuş daha önceden de.
Peki
Arkadaşların evindeki arkadaşlarının kim olduğunu bilmiyorsunuz ki. Yani sizde Yavuz nasıl bir izlenim uyandırdı?
Daha önceden o arkadaşını ben görmüştüm.
Hangi arkadaşını?
Bir arkadaşı kalıyordu. İsim söyleyeyim mi? Kız bir arkadaşı vardı.
Söyleyin tabii.
Onun yanında kalıyordu.
Adı ne?
Ceren diye bir arkadaşı vardı. Onun yanında kalıyordu.
Ceren. Siz bu isimleri biliyor musunuz?
Ceren Ay'dı. Burada okudum sonra.
Ceren Aydın. Tamam. Onun da söz hakkı, cevap hakkı vardır.
Bilmiyordum ben.
Şimdi peki sen dayını bu o gün olanlar diyorsun ya, dayı sana inanamıyor.
Ceren Ay.
Ya seni kandırıyorlar, senin paranı alıyorlar. Daha kaba bir tabir kullanmışsın.
Ya paranı alıyorlar değil. Ben kendi gözümle gördüm. O aldığı paranın hepsini okula yatırdı.
Okula yatırıyordu. Peki
Evet, hiçbir yere harcadığını görmedim ben.
o günü bir anlatır mısın? Yani dayın bunu öğreniyor, dayın eve geliyor. Ondan sonra neler yaşandı? Sizin aranızda bir kavga yaşanmış. Fulya niye sizle yaşadığı evi terk etti?
Fulya zaten o evi yıllar önceden beri terk etmek istiyormuş.
Hı hı.
İşte sokakta kalmasın diye ben de o 26 Eylül günü eve, ben kendi evime getirdim onu.
Hı hı.
Sonra işte Yavuz Bey'le o gece dışarıda kalınca ben de artık dayıma söyledim. Olacak gibi değil. Biz onu şey söylüyorduk sürekli çünkü evine dön kızım, evine dön kızım diye. Artık
Selen'cim bak şimdi hani evde hiçbir mesleği olmayan, hiçbir şeyi olmayan, kafasını camdan dışarı çıkartamayan bir kız anlatıyorsun sanki. Ama bu kız Kıbrıs'ta üniversite okuyan, mimar olmak isteyen, başka bir şehirde hayat kurmuş biri. Babasını parmağında oynatıyor. İstediği yerde istediği şekilde hareket edebiliyor. Orada mimar olup orada kendine yeni bir hayat kurup okulunu bitirdikten sonra Türkiye'nin bambaşka bir şehrinde mesleğine devam edebilecekken okula gitmiyor anladığım kadarıyla. Yani eğitim hayatına devam etmiyor. Niye bu kadar çok film fırıldak dönüyor? Bu kızın zaten böyle kapı gibi diploması olacak elinde.
orayı evet, bir sene daha bir sıksaydı dişini zaten tüm okulu bitecekti. Babasıyla yaşamak zorunda değil.
Sıkmamasının sebebi ne? Bak, sıkmamasının sebebi ne olabilir? Her şeyi sen biliyormuşsun.
Biz çok yakındık Fulya ile. Yani her şeyi anlatırdı ama
Dayınızın bu madde kullandığına ilişkin anlatımları ya da Fulya'yı kuzen olarak hani sırları olur kızların.
Hiç öyle bir şeyin şahit olmadım ben.
Yok diyorsunuz böyle bir şey.
Hiç öyle bir şeyin şahit olmadım.
Bak Ahmet amca diyoruz ki maddeyle madde kullanır mıydı? Var mı böyle bir alışkanlık kazandırdılar mı onu? Ben hiç öyle bir şeye şahit olmadım diyor.
Ben de görmedim.
He?
Ben de görmedim.
Siz de görmediniz ama evinde kitaplıkta narkotiğe götürdüğünüzde bu maddenin bir madde olduğunu söylediler.
Onlara bak. Madde.
Tam şey de söylemeyeyim de biplenmesin diye.
Evet, gerek. Doğru.
Şimdi Fulya nerede olabilir Selen? Seninle gittiğinden beri iletişim kurdu mu?
Hiç iletişim kurmadı. Ben söyledim zaten diye bana düşman oldu. Benim de hiç haberim yok.
Niçin kavga ettiniz? Söyledin diye mi?
Ben söyledim diye. Evet.
Sen söyledin diye.
Hı hı.
Sen niye söyledin peki?
Yani ben artık dayanamadım.
Neye dayanamadın?
Ben sanıyorum ki hani düzgün bir kız. Hiç toz konduramıyordum ona böyle bir şey olacağına dair.
Yani
Yani
şimdi Fulya düzgün bir insansa o ne yaparsa yapsın bilinçli bir şekilde yapar. Birine gidip kalması onun kötü bir insan olduğunu gösterir mi?
o Yavuz denen adamın biz evli olduğunu düşünüyoruz. Yani evli olduğunu öğrendik gibi.
Bu Yavuz Kaya söz hakkı cevap hakkı vardır.
Aha.
Evli olabilir. Bunu kimden duydunuz?
Onunla biz aramıştık telefonla.
Hı hı.
Oradan duyduk.
Telefonla aradınız, evli olduğunu düşünüyorsunuz.
Hı hı.
Yani sadece onda kaldığı için mi siz her şeyi...
Hani yaşıtı birisi olsaydı neyse. Ama ya böyle bir insanla, hiç tanımadığımız bir insanla niye gece gidip bir geceye geçiriyor?
Ya şimdi oraya gelene kadar da babasına yalan söyleyip de halasının evinde gizlice kalıp parasını alan birini de sorgulamak lazım. Mesela bana en garip gelen o. Bırak Yavuz'a kadar süreci. Siz onunla ortak hareket ediyorsunuz.
Onu ben getirdim kendi evime.
Ha?
Kendi evime ben getirdim. Yani orada annemin babamın bir suçu yok. Oraya gelene kadar hiç haberleri yoktu bile.
Ya hayat... Ya sen şimdi 18 yaşında genç bir çocuksun. Senin suçun yok. Sen cesaretlisin. Annenin babanın aklı yok mu? Seni aynı şekilde dayın evinde tutsa, evinde saklasa, sen okula gitmesen, annen baban dayına ne yaparlar?
Ben
Doğru.
Ne yaparlar?
anında babasını annesini arıyorum. Kızınız bizde diye.
Ya ben var ya kardeş mardeş tanımam ya.
Tanımam tabii ya.
Tanır mısınız?
Aa, mümkün mü ya?
Yani çocuğunuz orada kalacak, söylemeyecek, yalan söyleyecek, başlarım kardeşine, eniştesine. Yani hiç kimse umurumda olmaz. Problem siz neyi kapatmaya çalışıyorsunuz? Ben bunu anlamıyorum.
Ya kız evden kaçacağım diyor. Sürekli gideceğim diyor. O yüzden biz de eve aldık getirdik onu.
Ne var evde? Evde ne var?
Zaten evde değil. Zaten evde değil.
Evde ne var?
Evde mutlu değilim diyor.
Kıbrıs'ta ben bilmiyorum ki.
Anlayamadım ben de.
Neden kaçacak?
Selen Hanım, ne var o evde? Baba şiddet
Ha ne var?
Bu evde neler
Evde mutlu değilim.
uygular mı?
oluyor?
Beni hiç özgür bırakmıyorlar diyor. İşte o yüzden.
Evde durmuyor.
Kız nasıl özgür olmasın?
Ah.
Sen kızını en son geçen sene okula gönderdin Eylül'de.
Ha?
Evet.
Eylül'den bu seneki Eylül'e kadar gördün mü?
Ha?
Bir kere gördün.
Görmedim ben.
Yani daha ne olacak?
Benim bu bacım niye böyle konuşuyor ben anlamadım.
Şehir değil. Bakın Selen Hanım, şunu anlamıyorsunuz.
Özgür değil de ya.
Ben Fulya'nın söylediğini söyledim.
Ülkeler arası özgürlük tanımışlar. Ayrı bir ülkede yaşam tanımışlar. 66 yaşında dayı
Evet doğru.
Ha.
hala çalışıyor ki orada kendi ayakları üzerinde dursun ve eğitim hayatını bitirsin diye.
Dursun.
Özgürlüğün sonu yok yani.
Doğru.
Daha nasıl özgürlük olacak?
Hayır şu gibi sanki hani evin içerisinde kızcağız hiçbir yere kafasını çıkartamıyor gibi.
Öyle bize anlattı öyle.
Değil. Vallahi billahi bak istediği gibi serbest.
Yani ben dışarı
Ha?
Tövbe olsun bak.
çıkamıyordum, camdan dışarı bile bakamıyordum diye anlatıyordu bize.
Bunun dediği gibi değil. İstediği gibi serbest ya. Ben bunu özgür hiçbir şey demedim ki. Ben elimle ayağımla götürüyorum. Arabamı bindirip de bunu. Yayan yürümesin, dolmuşlarda ezilmesin diye.
Şimdi sizin yaşadığınız ve öğrendiklerinizden dolayı kızınızı korumak adına koyduğunuz kurallar olabilir.
Ha?
Yani bu sizin hayat tarzınız.
Olabilir tabii canım. Ata olarak yapacak.
Gençlerle beraber artık ebeveynler de değişiyorlar. Yani onları anlamaya çalışıyorlar ama diyoruz ya hani eski kuşaklar bu gençleri anlamakta zorluk çekiyorlar ama buradaki sorun şu, yani Kıbrıs'ta istediği gibi bir hayat, eğitim olanağı varken, şartlar ve imkanlar varken niye Antalya'dan kopamıyor? Yavuz Kaya telefon hattındaymış. Alo.
Alo.
Yavuz Bey merhaba.
Merhabalar efendim.
Hattan ayrılmayın lütfen. Reklamlara gidiyorum. Reklamların dönüşünde sizinle konuşmak istiyorum.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.